Yeni sezon için hedeflerini Avrupa'da başarı olarak belirleyen Galatasaray, kadrosunu güçlendirme çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekipte teknik heyetin öncelikli olarak üzerinde durduğu mevkilerden biri ise sağ bek pozisyonu oldu. Bu doğrultuda transfer listesini genişleten Galatasaray'da dikkat çeken bir isim daha gündeme geldi. Alman basınında yer alan haberlere göre Cimbom, Bundesliga ekiplerinden Heidenheim'da forma giyen Omar Traore'yi yakın takibe aldı. Piyasa değeri yaklaşık 4 milyon euro civarında olan 27 yaşındaki sağ bek, bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Tüm kulvarlarda toplam 43 maça çıkan Traore, büyük çoğunluğunu ilk 11'de başlarken 2 asistle takımına katkı sağladı. Ancak Galatasaray bu transferde yalnız değil. Aynı oyuncu için Bundesliga'dan iki güçlü kulüp daha devreye girmiş durumda. Hem Borussia Mönchengladbach hem de Union Berlin, Omar Traore için girişimlerde bulunuyor. Hatta gelen bilgilere göre ilk resmi teması gerçekleştiren takım da Gladbach oldu. Traore'nin defansif disiplini, fizik gücü ve hücuma katkı sağlayabilen tarzı Galatasaray teknik ekibinin dikkatini çekerken yönetim de bu transfer için nabız yoklamaya başladı. Şimdi gözler Galatasaray cephesinde. Yönetim, Avrupa'da başarı hedefi doğrultusunda bu transferde ısrarcı olacak mı? Omar Traore sarı kırmızılı formayı giyecek mi? Önümüzdeki günlerde bu konuda önemli gelişmeler yaşanması bekleniyor.